Ay ne iyi ettik de buraya geldik Layla. Ne kadar güzel bir tatil köyüymüş burası. Kesinlikle Şani. Bayıldım ben buraya. Ay ne kadar güzel şeyler var içinde. Çok eğleneceğiz çok. Bence de arkadaşım. Ama öncelikle şu odamıza gidip bir bakalım. Eşyalarımızı yerleştirelim. Sonra burayı bir güzel karıştırırız. Ay çok eğlenceli olacak çok. Bence de. Hadi hemen gidelim. Hadi gel arkadaşım. Sanırım buradaki asansörle çıkacağız odamıza. Görevli öyle tarif etmişti. Ay kapıyı kapatmayı unuttuk. Hemen kapatalım. Heh, tuşlara bas bakalım. Evet çıkıyoruz yukarıya. Ay asansörde ne kadar havalıymış buranın ya. Sanırım bu katta arkadaşım. Evet evet odamız bu katta. Hadi inelim şimdi. Şöyle açalım kapıyı güzelce. Ay odamızın bulunduğu katta ne kadar güzelmiş. Hadi hemen inelim. Ay odamız çok güzelmiş hani. Bayıldım odamıza, bayıldım. Evet arkadaşım ben de çok beğendim odamızı. Yataklar da çok rahat görünüyor. Ay şurası banyo sanırım, bakalım mı? Ay banyo da çok güzel. Küvet bile var içinde. Evet evet. Görevli demişti ki üst katta oyun alanları var. Odamızı yerleştirdiğimize göre oyun alanına çıkabiliriz. Bence ilk önce oradan başlayalım. Ay ne iyi fikir Şani. Hadi hemen çıkalım yukarıya. Aa burada ne kadar güzel şeyler var arkadaşım. İyi ki önce bu kattan başlamışız. Ay canım da şuradan soğuk bir içecek çekti. Birer meyve suyu alalım, ne dersin? Ay çok iyi düşündün arkadaşım. Hadi alalım. Ay nasıl çalıştığını biliyor musun sen bunun? Ben de çok bilmiyorum ama sanırım şuradan bir para atacağız. Şuradan şöyle paramızı koyduk. İçecek gelmedi. Aa, sanırım şurayı açacağız. Dur bakalım. Burayı da açalım. Aa, ne oldu? Dolabı devirdik. Ay hemen kaçalım buradan Layla, hemen. Ay bizim yaptığımızı neyse ki gören olmadı. Aa burada ne kadar güzel şeyler varmış. Ay ben bunun nasıl çalıştığını biliyorum. Buraya top koyacağız. Sonra top buraya fırlayacak. Ay ne kadar güzel bir şeymiş bu Layla. Hadi deneyelim mi? Olur deneyelim arkadaşım. Ama top yok burada. Aa, bunun bir topu olması lazımdı. Top yok. Ne yapacağız peki? Şöyle bir arayalım mı? Belki buralara bir yerlere düşmüştür. Dur bakalım. Dur bakalım şuraya bir... Aa, nerede bu? Aa, ne yaptık? Bu dolabı da devirdik. Ay ne oldu bu şeye? Bu da yan döndü. Kaçalım arkadaşım buradan. Yoksa kovacaklar bizi otelden.
Ay burası restoran bölümü galiba arkadaşım. Karnımız da çok acıktı. Biraz yemek yiyelim mi, ne dersin? Olur olur. Aa, burada açık büfe var galiba. Ay neler var neler böyle. Hadi şuradan bir şeyler alalım. Olur. Ay her şey çok lezzetliymiş Shani. Evet arkadaşım, çok güzelmiş gerçekten. Şundan bir tane daha yemek istiyorum. Ha, ay her yere döküldü. Ay ne yaptık? Batırdık burayı. Ay hadi kimse görmeden buradan da çıkalım. Şöyle inelim asansörden. Ay hadi biraz da bu tarafta eğlenelim. Burada ne kadar güzel şeyler var böyle. Evet arkadaşım, çok güzel şeyler var. İnşallah bizim yaptığımızı anlamazlar. Ay ya kameradan bakarlarsa? Olabilir. Ama neyse neyse, bunları düşünüp canımızı sıkmayalım. Hadi eğlenmeye bakalım. Olur arkadaşım. Aa, burada ne kadar güzel bir şey var. Ay Shani, hadi sen buraya otur da beni zıplat olur mu? Olur arkadaşım. Sonra da sen beni zıplat olur mu? Olur olur. Ay çok eğlenceliymiş bu. Başlıyorum. Hazır mısın Layla? Hazırım hazırım, hadi Shani. Zıplat beni. Yuhu! Yuhu! Ay çok eğlenceli bu. Çok eğlenceli. Yuhu! Yuhu! <laughs> Çok güzelmiş bu ya. Çok güzel gerçekten. Hadi şimdi sıra bende. Ben de zıplamak istiyorum bu şekilde. Tamam, ben iniyorum. Neyse neyse, ben zıplamak istemiyorum Layla. Burada daha güzel şeyler var. Bunları deneyelim mi vakit kaybetmeden? Olur olur arkadaşım. Aa, burada nasıl böyle helikopter gibi, pervane gibi bir şey var. Bunu çıkartalım mı buradan? Olur, hadi çıkartalım. Bu değişik bir şeye benziyor. Şöyle alalım bakalım. Aa, bu nasıl bir şeymiş böyle? Sanırım şuraya oturuyoruz. Daha sonra da birimiz bu pervaneyi çeviriyoruz. Az önceki zıplamalı şeye sen binmiştin Layla. Buna da ben binmek istiyorum. Sen beni çevir olur mu? Olur olur arkadaşım. Sen zevk alırsan ben de binerim sonra. Ay ne güzel bindin Shani pervaneye. Çok havalı görünüyorsun. Evet arkadaşım. Hadi beni çevir bakalım. Tamam. Önce seni çevireceğim, bekle. Şimdi seni şöyle güzelce bir çevirelim Shani. Ay çevrilirken bile çok eğlenceli arkadaşım. Evet, şimdi de sanırım şuraya basacağız. Şimdi pervaneyi döndüreceğim. Hazır mısın Shani? Hazırım arkadaşım, hadi dönder. Döndürüyorum. 1, 2, 3.
Ay bu çok eğlenceliymiş. Çok eğlenceliymiş bu Layla. Dur arkadaşım, hemen geliyorum yanına. Ay ne kadar güzel uçtun Şani. Evet arkadaşım, çok eğlenceliydi. Hadi sıra bende. Şimdi de sen beni uçur bakalım. Olur olur. Aa, ama bir dakika Layla. Hii, biz ne yapmışız böyle? Pervaneyi kırmışız. Ay sanırım çevirirken biraz sert çevirdim arkadaşım. Ondan kırılmış olabilir. Hii, hadi kimseler görmeden kaçalım buradan. Ay umarım bizi kimse görmemiştir Şani. İnşallah arkadaşım görmemiştir. Aa, burada bir dönme dolap var. Hadi buna binelim mi? Çok eğlenceli görünüyor. Hadi binelim. Aa, bu ne kadar güzelmiş. Çok eğlenceli. Yuhuu. Ay ne kadar güzel dönüyor. Yuhuu. Ay bayıldım ben buna Şani. Ben de bayıldım Layla. Çok güzelmiş. Yuhuu. Hop. Yuhuu. Hadi şimdi de hızlı döndürelim. Uhu. Ay çok eğlenceli. Ay dönme dolap çok zevkliydi. Neyse ki burada hiçbir şeye zarar vermeden eğlenebildik. Aa, burada bir kaydırak var. Ve burada da bir araba var. Hadi kaydıraktan arabayla kayalım mı? Ay çok eğlenceli görünüyor. Hadi kayalım. Hazır mısın arkadaşım? Hazırım hazır. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Çok eğlenceliydi. Ne kadar güzel kaydık Şani. Evet Layla. Aa, şurada oyuncaklar var. Oraya gidelim mi? Hadi biraz da oraya gidelim. Aa, bu neymiş böyle? Sallanan at gibi sanki. Binelim mi üstüne? Değişik bir şeymiş. Binecek yeri de yok gibi. Sanki biraz süs eşyası gibi Şani. İstersen dokunmayalım. Yine bir zarar veririz belki. Ay ne olacak ya? Belki üstüne biniliyordur. Hadi bir bakalım mı şöyle? Aa, ne yaptın Şani? Ay, üzerinde binecek yer var mı diye bakmıştım. O da devriliverdi. Ay hadi hemen kaçalım buradan. İşte yakaladım sizi. Durun bakalım, kaçmayın. Ay Şani, sonunda yakalandık. Ne yapacağız biz? Yakalanacaksınız tabii ki. Otelin altını üstüne çevirdiniz. Oyun salonundaki dolaplara zarar vermişsiniz. Restoranın her yerini kirletmişsiniz. Dönen pervaneyi de kırmışsınız. Ve şimdi de süs olarak buraya koyduğumuz bu ata zarar verdiniz. Kamerada hepsi kayıtlı. Sonunda yakaladım sizi. Ay Şani, ne yapacağız biz? Bilmiyorum arkadaşım. Biz bilerek zarar vermedik ama.
Tamam da yetkililere haber verebilirdiniz. Hiç kimseye haber vermeden olduğunuz yerden kaçmışsınız. O zaman bu durum sizi suçlu hale getirir. Biz bilemedik. Çok özür diliyoruz. Özür dilemeniz yetmez. Verdiğiniz zararı karşılayacaksınız. Aksi halde sizi polise teslim etmem gerekecek. Ne? Polis mi? Ay lütfen bizi polise vermeyin. Verdiğiniz zararı karşılamanız gerekiyor. Ama bizim hiç paramız yok ki. Ne demek paramız yok? Bir şekilde bu zararı karşılamanız gerekiyor. Ya parayı karşılarsınız ya da polisi ararım. Ay ne yapacağız arkadaşım, bir fikrin var mı? Hiçbir fikrim yok. Hem paramız yok hem de polise gitmek istemiyoruz. Ne yapacağız biz? Videomuz burada sona erdi çocuklar. Layla ve Shani bu duruma nasıl bir çözüm bulacaklar ben çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz? Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve daha fazla Polly Pocket videoları için abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.